Işıl daha çok yolun var Işıl. Sen daha genç kız olacaksın. Ay sen genç kız olunca biz ne yapacağız? Makyaj videolarına başlarsın değil mi artık? Bensiz artık ama değil mi? Benim de kanalım var. Bekle sen. Üniversite sınavı bitsin, ben kanalıma sen nasıl geçiyorum gör gününü sen. Devirip geçeceğim Işıl'ın pembe dünyasını. Değil mi arkadaşlar? Hep beraber bana destek. Aslı Güler'e tam destek.
Hayır.
Aslı Güler senin kanalına kim girer be?
<laughs> Bunu dedin ya, bunlar egoist arkadaşlar. Siz bana gelin. Bana gelin.
<laughs>
Egoist bunlar. Kaldıramıyorlar bu kadar yükü. Bakın ben hiç laf söylüyor muyum?
Bir kere bizim abonelerimiz bilir. Hiçbir egoistliğimiz olmaz bizim. Sen bizi biliyor musun? Biz bütün abonelerimizin kanallarına giriyoruz.
İşte bunun adı ne?
Onların videolarını tek tek beğeniyoruz. Yorumlar yazıyoruz.
Sizin işiniz çokmuş.
Mümkün olduğunca herkese cevap vermeye, yorumlara çalışıyoruz.
Ben de Instagram'da yazanlara cevap veriyorum.
Öyle değil mi babişkom?
Konuşun arkadaşlar,
Öyle değil mi Işıl?
Evet.
yorumlarda konuşun. Bunun adı ne? Sen bunu çok da söylüyorsun. Söyle bakayım. Kulağına söyleyeyim, sen telaffuz et.
Tamam. Allah.
<laughs> Aydınlatıcı, highlighter.
<laughs> Ne?
Hayır, aslında ben de yanlış söyledim biliyor musunuz? Şimdi bunu... <laughs>
Nasıl söyleniyor? Ben hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum, aydınlatıcı ne demek? <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar, of ya makyaj kariyerim bitti ya. <laughs> Başlamadan bitti. <laughs>
Kanalına bakmalarına gerek kalmadı.
Arkadaşlar challenge videolarımız da var isterseniz. <laughs> Çok komikler, çok eğleniyoruz.
Ha, evet, oradan biraz idare edebilirsin işte.
<laughs> Senin kirpiklerin çok güzel. Kirpiklerini öpebilir miyim?
Kirpiklerim mi?
Bir de uzun uzun kirpikleri var değil mi Işıl'ın?
Hayır bir de öpüyorum, siliyor yani. Sanırsınız öz ablası değiliz.
Ben neyi kastettiğini bile anlamadığım için yardımcı olamayacağım bu konuda düşüncene Aslı.
Benim kafa gitti şu an, boş verin.
Işıl'ın aboneleri var ya, Işıl'ı en doğal haliyle makyajsız olarak seviyorlar. Ki
Bir zahmet yani <laughs> 8 yaşında.
Ya.
Işıl'cığım zaten hiç makyaj yapmıyor hiçbir zaman değil mi Işıl?
Gel. Babam da ya çok komik olmaya başladı. Hadi benim kafa gitti, onun da gitti galiba. Böyle yapıyor.
Aa, Aleyna geçiyor. <laughs> Bu espriyi yapmasaydım olmazdı.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün ablam beni Aleyna Tilki yapacak.
Evet, Aleyna Tilki makyajımıza başlamadan önce saçlarımızı güzelce toplayalım ki makyajdan dolayı saçlarımız dağılmasın, etmesin, bir şeyler olmasın. Şimdi Işıl'cım, peki kim bu Aleyna Tilki, tanıyor musun?
Niye?
Tanıyorsun. Kimdi? Ne iş yapar bu Aleyna Tilki?
Şarkıcı.
Evet, şarkıcı. Sever misin?
Hı?
Seviyor musun? Yani tatlı bir kız değil mi?
Hı hı.
Ay saçların da var ya, toplanmıyor bir türlü. <laughs> Tamamdır.
Onu da geçeyim, tamam.
Hangi yarışmaya katılmıştı? Sen yarışmaları izliyor musun? Ben hiç yarışma izlerken görmüyorum çünkü.
Hı.
O Ses Türkiye'ye katılmıştı. Ben sana ipucu vereyim. Sonra Yetenek Sizsiniz'e katıldı.
Ama ara sıra sen telefondan bakarken ben de izliyorum.
Değil mi? Instagram'dan falan videolarına bakıyoruz.
Sen de bayağı biliyormuşsun Aslı ya.
Ben tabii canım. Çaktırmadan Aleyna Tilki fanıyım galiba.
Senden küçük diye biliyorum.
Çocukluğundan beri olan fanlarından olabilir. <laughs> Gel bakalım. Işıl.
Şu şey değil mi? İşaret edilen sanatçı değil mi?
Tabii canım, Aleyna Tilki geçiyor.
<laughs>
Birazdan geçeceğiz biz buradan Aleyna Tilki. <laughs> Şimdi 16...
Evet, şimdi sizi yakınlaştırsam da daha iyi görsem ne dersiniz?
Ha, evet. Orayı atladık pardon. 16 yaşında olduğundan dolayı sanırım. Ben Instagram'da birazcık fotoğraflarına bakıp şey yaptım. Çok dikkat etmemiştim kızın makyaj stiline. Bu video için dikkat ettim. Yoğun makyaj yapmıyor. Zaten dudak yapısı falan da böyle ince, Işıl'a çok andırıyor. Çok benziyor. O yüzden hafiften bir makyajı.
O yüzden rahat benzeyebilir diyorsun. Ben de rahat davranırım, yaparım diyorsun makyajı yani.
Aynen. Tabii canım, ağır bir makyaja gerek yok o yüzden yani. Kız da küçük olduğundan dolayı sanırım kendisi de yapmıyor. Işıl sen kaç yaşındaydın? 8 değil mi?
8.
Ha.
Hı hı.
Senden 8 yaş büyük. Seni 8 yaş yaşlandıracağız kardeşim.
Yani iki tane Işıl mı yapıyor?
Evet, bir aleyna tilki iki tane mesullere diyor.
İki tane Işıl'ın pembe dünyası mı diyor?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani böyle bir genelleme <laughs> yapılabilir mi hiç bilmiyorum. Gel bakalım pembe kullanalım. Hem pembe dünyana hem de Aleyna da pembeyi seviyormuş biliyor musun? Kapat bakayım gözlerini.
Gerçekten mi?
Beyaz Şov'a çıktı bir gün.
Uyduruyor mu yoksa?
Yok yok, bir gün Beyaz Şov'da konuk oldu, ben gördüm. Pes pembe giymiş.
Hmm.
Işıl daha çok yolun var Işıl. Sen daha genç kız olacaksın. Ay sen genç kız olunca biz ne yapacağız? Makyaj videolarına başlarsın değil mi artık? Bensiz artık ama değil mi?
Hı hı.
Ya bence de bensiz olsun.
Ama challenge için falan. <laughs>
Yine yaparsın challenge tabii canım.
Challenge için seni falan.
Beni mi kullanacaksın challenge için? Benim de kanalım var. Bekle sen. Üniversiteden bitsin, ben kanalıma seni nasıl geçiyorum gör gününü sen. Devirip geçeceğim Işıl'ın pembe dünyasını. Değil mi arkadaşlar? Hep beraber bana destek. Aslı Güler'e tam destek.
Hayır.
Aslı Güler senin kanalına kim girer be?
<laughs> Bunu dedin ya, bunlar egoist arkadaşlar. Siz bana gelin. Bana gelin.
<laughs>
Egoist bunlar. Kaldıramıyorlar bu kadar yükü. Bakın ben hiç laf söylüyor muyum?
Bir kere bizim abonelerimiz bilir. Hiçbir egoistliğimiz olmaz bizim. Sen bizi biliyor musun? Biz bütün abonelerimizin kanallarına giriyoruz.
İşte bunun adı ne?
Onların videolarını tek tek beğeniyoruz. Yorumlar yazıyoruz.
Sizin işiniz çokmuş.
Mümkün olduğunca herkese cevap vermeye, yorumlara çalışıyoruz.
Ben de Instagram'da yazanlara cevap veriyorum.
Öyle değil mi babişkom?
Konuşun arkadaşlar.
Öyle değil mi Işıl?
Evet.
Yorumlarda konuşun. Bunun adı ne? Sen bunu çok da söylüyorsun. Söyle bakayım. Kulağına söyleyeyim, sen telaffuz et.
Tamam. Allah.
<laughs> Aydınlatıcı, highlighter.
<laughs> Ne?
Hayır, aslında ben de yanlış söyledim biliyor musunuz?
Hmm.
Çünkü bunu... <laughs>
Nasıl söyleniyor? Ben hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum, aydınlatıcı ne demek? <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar, of ya makyaj kariyerim bitti ya. <laughs> Başlamadan bitti.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Kanalına bakmalarına gerek kalmadı.
Arkadaşlar challenge videolarımız da var isterseniz. <laughs> Çok komikler, çok eğleniyoruz.
Ha, evet, oradan biraz idare edebilirsin işte.
<laughs> Beni seçin.
Biri batarsa biri çıkar diyorsun yani.
<laughs> Tabii ki. Ay, Işılko. Bakayım. Senin kirpiklerin çok güzel. Kirpiklerini öpebilir miyim?
Kirpiklerim mi?
Bir de uzun uzun kirpikleri var değil mi Işıl'ın?
Ay bir de öpüyorum, siliyor yani. Sanırsınız öz ablası değiliz.
<laughs> Ben Öyle alışkanlığım var.
Alışkanlığın mı var?
Efendim Işıl'cığım?
Benim öyle alışkanlığım var ne yapayım?
Evet.
Babandan geliyor sanırım o alışkanlık.
Öptükten sonra hemen silerler değil mi Işıl?
Baba da aynı bardaktan su içme huyu var babamızın da.
Sen de öylesin.
Sanki biz ondan yani olmadık, onun çocuğu değiliz.
Hadi devam et. Hadi makyajı devam et Aslı.
<laughs>
Gereksiz özel muhabbetlere girmeyelim lütfen.
Ne oldu? Ne oldu? Kız, kirpiklerini ısıracağım.
Hı.
Aleyna Tilki eyeliner çekmiyor, onu fark ettim ben.
O nasıl oluyor?
O yüzden eyelinerle uğraşmıyorum. Arkadaşlar zaten eyeliner çekirken çok sinirleniyorum. Belki canlı yayınımızı izlediyseniz izleyin. Kesinlikle deliriyorum ben.
Makyaj yaptığımız canlı yayından mı bahsediyorsun?
Evet, eyeliner çok sıkıntı bir iş ya.
Daha bu geçtiğimiz cumartesi akşamı.
Kendimi bile çekmiyorum ya. Farkındaysanız çok videolarda belki bir iki tane görmüşsünüzdür. Normalde hiç kullanmıyorum.
Evet.
Yani hep dolu paket kalır böyle. Evet. Şimdi aydınlatıcımızdan senin burnuna da sürelim ki burnumuz ve uç kısmı parlasın, değil mi?
Yuhu.
Hop, bol bol kullanalım.
Yuhu. <laughs> Ne?
Neydi? Neyse, boşver.
Ne oldu?
Bir tane atasözü vardı.
Ben neyi kastettiğini bile anlamadığım için yardımcı olamayacağım bu konuda düşüncene Aslı.
<laughs> Benim kafa gitti şu an, boşverin. Bakayım. Çık Aleyna. <laughs> Aa, sende bu hiç yok.
Ne?
Şurası. Bende var. Sende hiç yok. Şu anda fark ettim.
Ama Işıl'ın aboneleri var ya, Işıl'ı en doğal haliyle makyajsız olarak seviyorlar.
<laughs>
Ki Işıl...
Bir zahmet yani <laughs> 8 yaşında.
Ya ele bak oldu.
Makyajlı sevmesin.
Yani var gülerken yok.
Ha tamam. Var.
Benim Işıl'cığım zaten hiç makyaj yapmıyor hiçbir zaman değil mi Işıl?
<laughs> Gel.
Böyle düğün müğün olmadıkça.
Sadece videolarda.
Hangi videolarda?
Düğün daha ne zaman makyaj yapıyorsun?
Ha bir kere bir düğünde yapmıştı, sen yapmıştın sanki Aslı. Hangi düğündeydi o?
Dırırım.
Şeyde ya, Sude ile birlikte hani Elsa kıyafetle falan gitmişti.
Ben süslemedim onu bir kere. Ben süslemiş olsaydım Elsa kıyafetin içinde atlet olmazdı.
Ha, anladım.
<laughs> Gel.
E peki Işıl neden biraz önce sadece videolarda falan dedi? Hangi videoda Işıl'cığım makyaj yaptın?
İşte böyle makyaj videosu yapıyoruz ya.
Ha bu makyaj videolarını kastediyor. Anladım.
Baban da ya çok komik olmaya başladı. Hadi benim kafa gitti, onun da gitti galiba. Yap bakayım.
Taştı.
Yap. Yalnız ritmi bile aynı çıkarıyor, fark ettin mi? Bir de şarkı söyle. Şarkıcısın sen şu an. Aleyna Tilki sen, çabuk şarkı söyle.
Bu kadar mı? Bitti mi Aslı?
Hayır bitmedi canım. Tabii ki de Aleyna Tilki'nin en dikkat çekici yeri nedir? Tabii ki Aleyna Tilki'nin en çok dikkat çeken yeri ne? Sapsarı o güzel saçları.
Saçları.
<laughs> Sarı oldun kız. Gel bir de sahne kostümünü hemen giydirelim sana.
Aleyna Tilki oldu mu?
Aleyna Tilki oldun.
Nasıl? Evet, yorumculara, abonelere soralım.
Çok güzel.
Nasıl benzemiş mi arkadaşlar?
Yorumlarda ne kadar benzediğiyle alakalı 10 üzerinden puan vermenizi istiyoruz arkadaşlar. Ve ben de bu işe devam edeyim mi?
Peki.
Başka kimleri istiyorsunuz yapmamızı ünlü kişilerden? Onları bize alta yorumlarda belirtirseniz biz de dikkate alıp kesinlikle o makyajları yapacağız. Mesela en sevdiğin dizinin karakterini yapabiliriz. Hangisi ise.
Hadi bakalım 10 üzerinden kaç veriyorsun Aslı sen?
Ben mi? Tabii ki de ben yaptım. 10 üzerinden 10.
Peki, ben de 10 veriyorum.
<laughs>
Ben de.
Aa, Aleyna geçiyor.
<laughs> Bu espriyi yapmasaydım olmazdı. <laughs>
Fanlarına bay bay de.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomda paylaşırsanız çok sevinirim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? 1600 lira oluyor Işıl'ın.
Aa, üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah, ısırdı galiba timsah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Antalya'da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.